Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle tığ örgü nasıl dikilir onun anlatımını paylaşmak istiyorum. Bu yeleğim benim. Bir önceki videolarımda bunun kol kesim yerlerini göstermiştim. Şimdi de tığ nasıl dikilir onun anlatımını paylaşmak istiyorum. Bunun bu yeleğimin modelini henüz paylaşmadım. Diğer günlerde de bu örgümün, yeleğimin modelini paylaşacağım. Öncelikle bu şekilde iki ucunu da birleştiriyorum örgümün. Ben örgülerimi tığ yardımıyla dikiyorum. Daha hoş ve daha güzel oluyor. Genelde iki renkli örgülerimizde karşılıklı çizgileri birbirine denk gelmesi daha güzel oluyor. Bu şekilde karşılıklı burayı bir sıkılama yapıyorum ve diğer karşıdaki ilmeğimle bu şekilde alıp ve zincir çekiyor, çeker şekilde karşılıklı iki ilmeklerimi şu şekilde bakın ve karşısındaki hop ve tekrardan çok muntazam oluyor bu şekilde dikme yöntemi. Karşılıklı ilmeklerimizi yine şu ipimin tek katını aldım tekrardan ve yine karşılıklı ilmeklerimi hop ve yine hem zevkli Zevkle yapıyorum. Hem de daha hoş ve daha güzel bir görünüm elde oluyor. Yine bakın bir ve iki ilmeğimi karşılıklı hop ve tekrardan bu şekilde. Yine hop. Örgümüzde bu şekilde diktiğim zaman ben ne bir çekme ne bir büzülme, hiçbir işlem, yani güzel ve muntazam bir dikme işlemi oluyor. Sizlere de tavsiye ederim dikmenizi. Karşılıklı ilmeklerimi hop çek ve tekrardan bu şekilde tekrar ve tekrar sırayla ilmeklerimi karşılıklı tek tek bakın şu ilmeğimizi bu şekilde biraz uzun tutarsak, böyle sıkı yaparsak büzme yapabilir, kırışıklık olabilir. İlmeğimizi tığımızdaki biraz gevşek bırakırsak daha güzel sonuç elde ederiz. Yine aynı şekilde ilmeklerimi bu şekilde bakın diktiğimiz, bakın hiç diğer taraftan bir farkı var mı? Şu şekilde açayım ben tekrardan. Burası dikilmeyen veya ve burası dikiş yerim. Hiç fark edilmiyor, sanki tüm örülmüş gibi. Gördüğünüz üzere bu kısımdan biraz tutturdum ben.
Bakın hiç fark edilmiyor. Ben biraz daha öreyim. Tekrar sizlerle paylaşayım. Sıkalamamı da yapayım. Karşılıklı ilmeklerimizle tek tek geçirerekten dikme işlemimizi tamamladım. Çok pratik ve güzel bir işlem oluyor. Şu şekilde ben yine açayım. Bakın hiç fark, sanki tüm işlenmiş şekilde. Ve diğer tarafımda bakın dikiş kısmım bak burası. Ama gördüğünüz üzere hiçbir fark edilmiyor dikimde. Kol kısımlarının da anlatımını yapmıştım ben. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve modelimi de en son şu şekilde bırakayım. Hoşça kalın.